10. Yılda basılmış bir vesika size. Televizyona götürdüm, gösteremedim. Korkuyor herifler. Devlet matbaasında basılmış. Damgası da burada. Baştan başa İslamiyet'e, Osmanlı'ya küfür. Baştan başa bir sayfa göstereceğim size. Kapı aralığında hatim indirilmez. Bu hatim indirmekten farksız bir şeydir. Burada bir sayfa nasıldı? Osmanlı'da nasıldı? Öteki sayfa nasıl oldu? Osmanlı'da nasıldı, bizde nasıl oldu? Böyle geliştirmişler. Şimdi bakın. Şöyle de böyle oldu ya, zaten imparatorluktan cumhuriyetedir kitabı. Örümcekli kafa, Şeyhülislam, ümmet leşi. İmparatorluk ümmet leşiymiş. Cumhuriyet ışıklı kafa. Böyle sövdüler. Bunun içi de baştan başa dini, Allah'ı, peygamberi inkar, tahkir, Müslümanları Kabe yerine Hollywood'a yüzünü çevirme gayretini taşıyan beyanlarla dolu. Eğer bu memlekette bu kadar düşmanlığa rağmen hala bu İslami varlık varsa, bu ecdadımızın Allah yolunda hizmetinin bereketiyle Allah'ın bize bir lütfudur. Bir de İslam'ın gücüdür. Onun sahibi Allah'tır. Onlar zannetti ki kaldıracağız ortadan. Hayır. Biz İslam nimetinin kıymetini bilmedik. Allah şerirlere ruhsat verdi. Bize gadabını tecelli ettirdi. Mustafa Kemal dirayetinden büyük iş yapmadı. Müslümanlar onun zulmüne müstahak olduğu için o mevkiye gelebildi, o icraatı yapabildi. Bizim çilemiz doldu. 50'de dönüş başladı. 1839'da başlayan İslam'dan kaçış Mustafa Kemal'in gününde zirve vurdu, tavan yaptı. Hilafetin ilgasıyla, medresenin ilgasıyla, tekkenin ilgasıyla, hocaların asılmasıyla vesaire.
Ama sürdü 20 sene. Çünkü Allah'ın rahmeti gadabına galiptir. Uzun asırlar iman galebesinde yaşadığımız halde küfrün saltanatı 20 sene sürdü. Dünya şartları gerektirdi, demokrasiye geçildi. Ellerinden gelen tedbiri aldılar ki halk eline geçen rey silahını kullanarak şeriat istemesin. Onun için kazanla devrilen kaşıkla geri geliyor. 1839'dan 1938'e kadar yıkılış, 50'den bu yana düzelmededir. Yıkılış da tedricendir, düzelme de tedricen olacak.